Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. E, bugünkü açılımda Azizelerin sırrı açılımı yapacağız. Ve aklımızdaki kişiye sırrı nedir onu soracağız. Hazırsanız başlayalım. Ben hazırım. Aklımdaki kişi, andaki durumun nedir? Bu duruma eşlik eden konu nedir? Yakın geçmişte ne oluyor? Güncelde olan nedir? Olası yakın gelecekte ne olabilir? Bana aydınlık olan taraf nedir? Bana karanlık olan taraf nedir? Bu işin sonu nereye varacak? Aklımdaki kişi, sırrın nedir? Evet arkadaşlar, kartlarımızı oluşturduk. Şimdi e, açılıma geçiyoruz. Andaki durum nedir diye sorduğumda değnek onlusunu verdi arkadaşlar. Bu kişi bugünlerde kendini yor, e, yorulmuş hissediyor olabilir, yorgun hissediyor olabilir. Çünkü çok çalışmış, çok emek vermiş. Hatta gereğinden fazla yükler, sorumluluklar almış olabilir. E, çok çalıştığını, çok yorulduğunu ve artık önünü göremediğini söyledi bize. E, bu duruma eşlik eden konu nedir diye sorduğumuzda e, İmparatoriçe kartını verdi. İmparatoriçe kartı e, aşk tan- tanrıçasıdır. Güçlü bir kadındır. Maddi yönü daha yüksektir. Ve öyle bir kişidir ki siz ona azıcık bir şey verseniz o onu bereketlendirir, çoğaltır ve herkese yetecek duruma getirir. Azıcık bir sevgi verseniz onu büyük bir aşkla büyütür, besler bu kişi. Ve bu konuyla ilgili e, İmparatoriçeyi verdiğinde ona ulaşmak için aslında onu elde etmek için, ona kendisini ispatlamak için çok çalıştığını, çok çabaladığını ama artık yorulduğunu ve nereye gittiğini, nereye vardığını e, kestiremediğini, öngöremediğini söyledi bize.
Ee, yakın geçmişte ne oldu diye sorduğumuzda İmparator kartını verdi arkadaşlar. Ki günceldeki durumda da İmparatoriçe'yi vermişti. Ee, bu kişi kendi otoritesi olan, kendi gücü olan, bir takım gücü, maddi manevi gücü elinde tutan kişi. Ve bugüne geldiğimizde aslında kendi imparatoriçesi için çok emek verdiğini, çok çabaladığını söyledi ve artık yorulduğunu söyledi. Ee, güncelde durum nedir diye sorduğumuzda yıldız kartı geldi. Ve diyor ki o benim dileğim, isteğim, duam. Ben ona ulaşmak için çok çabalıyorum, çok emek veriyorum ama artık önümü de göremiyorum. Çok da yoruldum diyor. Bakalım olası yakın gelecekte neler söyleyecek. Kupa ası. E, duygusal bir başlangıç yapmak istiyor aslında. Artık impar- imparatoriçesini e, elde edip ona kavuşup ona ulaşıp bu duygusallığa artık başlamak istiyor. Her iki tarafta mutlu olsun istiyor. Karşılıklı bir şeyler yaşamak istiyor arkadaşlar. Bize aydınlık olan taraf nedir diye sorduğumuzda e, bir dünya kartı geldi. E, aslında her iki tarafta tamamlanmayı istiyor. Belki buradaki e, zorlu süreci, bu zorluk nereden kaynaklı bilmiyoruz ama bu zorlu süreci tamamlayıp artısında buradaki hedefe ulaşıp onunla bir tamamlanma, bir e, bütünleşme istiyor ve şu anki süreci aslında tamamlayıp onunla yeni bir dünya, yeni bir hayat kurmak istiyor. Bize karanlıkta olan taraf nedir diye sorduğumuzda değnek beşlisi geldi arkadaşlar. Ee, karanlıkta olan taraf nedir diye sorduğumuzda aslında kendisine rakip olarak görüyor olabilir. Çünkü karşısı, kendisi bir imparator ve kavuşmak istediği, ulaşmak istediği, olsun dediği kişi de bir imparatoriçe. Ve bu sebeple talibinin çok olacağını, kısmetinin çok olacağını, belki de bütün bu gayretlerinin, emeklerinin başarısız olacağından korkup kendi içerisinde bir zihinsel kargaşa içerisinde olabilir. Çünkü bu kişi gerçekten kaybetmekten korkuyor. Onu başkalarına kaptırmaktan korkuyor. Onun e, tercihi olmamaktan, seçimi olmamaktan korkuyor arkadaşlar. Bu işin sonu nereye varacak dediğimizde Kupa sekizlisi kartı geldi. Durumda artık önünü göremediğini ve yorulduğunu söylemişti. Hani çok çalıştım, çok çabaladım, artık yoruldum ve önümü göremiyorum dedi. Ee, burada da bir arkasını dönüp gitme durumu söz konusu. Bu enerjiyi düzeltmesi lazım arkadaşlar. Çünkü ikisi de gerçekten o kadar birbirlerine eşitler ki biri imparator, biri imparatoriçe. Hani bu kadar denk gelebilir. Bu düşünceden, bu olumsuzluklardan çıkması gerekiyor.
Peki sırrı nedir? Bir de ona bakalım. Eğer büyük arkana gelirse sırrını alabileceğiz. Eğer gelmezse şayet buradaki durumu bize detaylandıracak. Ve kupa kralı çıktı. Dedi ki hayır, sen gidemezsin. Çünkü sen bu duygusallığı başlatacak, bu adımı atabilecek güçte, karakterde bir kişisin dedi. Evet, sırrını bize verdi mi? Hayır, vermedi. Ama ne yapması gerektiğini söyledi arkadaşlar. Kesinlikle pes etmemeli ve e, bu güçle, bu inançla, bu duruşla buradaki adımı, olası yakın gelecekteki adımı gerçekleştirip artık bu süreci tamamlamalı arkadaşlar. Sevgiyle aldık, kabul ettik.